Kitap okurken karakterleri gözümüzde canlandırırız. Hatta deriz ki keşke çıkıp gelseler de onlarla tanışsak. Görsel tasarım yönetmeni Gökhan Genç de bizim gibi düşündü. Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabının karakterlerini yapay zeka ile canlandırdı. Gelin yapay zeka ile canlandırılmış bu karakterlere hep birlikte bakalım. Karakterleri yapay zeka botu olan Midjourney'e tasarlatmaya çalışan sanatçı aslında bu tipleri sokakta bulma niyetindeymiş. Ama bu işin epey uzun sürmesinden kaynaklı böyle devam etmiş. Bu sergide kimler yok ki? Hayri İrdal, Halit Ayarcı, Nuri Efendi, Pakize Hanım, Abdüsselam Bey ve diğerleri. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yaşarken yayınladığı son kitabı. Kitap modernleşme sürecindeki bocalamayı, Doğu ve Batı arasındaki kalmışlığı tüm hikaye boyunca hissettiriyor. Esenler Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı Bir Hayalin Kurgusu sergisini yirmi sekiz Şubat'a kadar Doktor Kadir Topbaş Kültür Sanat Merkezi'nde ziyaret edebilirsiniz.